Adı? Bunun adı ne?
Buna kuş.
Ruj.
Kuş.
Ha, tamam. Gel sürelim, ruj sürelim sana. Allah'ım büyümüş de ruj sürermiş. Heh. Bir de böyle yap. Oldu mu?
Orada.
Bak bakayım aynaya, güzel olmuş mu? Güzel olmuş musun?
Evet.
Çok mu güzel olmuşsun?
Bir de kuş.
Bir daha mı ruj sürelim? Dur bir geri çık, geri çık, az göremiyorum seni.
Hoppa.
Tamam, şimdi şöyle yap. Evet, çok güzel oldu Ebrar. Ne sürdün sen?
Kuş.
Ruj. Ruj mu sürdün sen?
Anne kapatıyorum, kapatıyorum.
Ne? Nereye gidiyorsun sen şimdi? Ruj sürdün.
İşte.
Pikniğe mi gidiyorsun?
Kaba.
Parka. Hayırlı yaşa.